Hepinize merhaba arkadaşlar, Modanzi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün sizinle etkili bir göz makyajı yapmak istiyorum. Yani akşam dışarı çıkarken rahatlıkla kullanabileceğiniz ve güzel bir makyaj yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Makyajıma fondötenle başlıyorum. Flormar'ın bu fondöteniyle başlıyorum. Elime bir miktar alıyorum fondöteni. Şöyle göstereyim. Sonra yüzüme uygulayacağım. Saçlarımı geriye atıyorum. Ve elimle yayıyorum yüzüme. Evet, daha sonra parmaklarım yardımıyla yediriyorum fondöteni. Bunu çok yedirmeniz gerekiyor. Şu anda böyle çok yoğunmuş gibi gözüküyor ama aslında değil. Hani yedirdikçe cildinizle böyle nüfuz ediyor. Evet, fondöteni sürme işlemimiz tamam gibi gözüküyor. Sıra geldi tabii ki de kaşlara. Onun için yine bunu daha önceden de videolarımda da görmüşsünüzdür. Oriflame'ın kaş farını kullanıyorum. Çünkü başka şeyleri sevmiyorum. Hani kaşlarıma en iyi bu geliyor. Size de tavsiye ederim bu ürünü. Ve uygulaması gerçekten çok kolay. Fırça sert olduğu için taramaya da gerek kalmıyor. Yani sabit kalıyor. Hiçbir şekilde böyle uçup gitmiyor, rengi dağılmıyor. Sıra geldi gözlere. Gözlerim için yine Oriflame The One serisinden bu kajal göz kalemini kullanacağım. Ruj şeklinde bir göz kalemi. Bunun uygulanması çok kolay ve sürdüğünüz zaman nasıl isterseniz öyle kalın. İsterseniz eyeliner şeklinde çekebilirsiniz. İsterseniz buğulu bir şey yapabilirsiniz. Ben bunu dağıtmayı tercih ediyorum. Evet, sol gözümden başlıyorum. Sol gözüme böyle sürdüm. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. Hani eyeliner görünümde istiyorsanız ama ben bunu dağıtacağım tabii ki. Diğer gözüme de sürüyorum. Ben dağıtacağım için çok da güzel olmasına gerek yok. İkisine de rastgele sürdüm. Gerçekten uygulaması çok kolay. Hani eyeliner şeklinde de kullanacaksınız, tavsiye ederim bu kajal göz kalemini. Fırça yardımıyla dağıtıyorum.
Direkt far sürmememin sebebi farın uçup gitmesi. Ama böyle kalem tarzı şeyleri sürüp de dağıttığınız zaman hiçbir şekilde gözünüzden uçmuyor. Ve bunları daha çok seviyorum. Çünkü gözümde kalıcı olmasını istiyorum. Evet, dağıttım sağ gözümü. Şimdi sıra sol göze geldi. Evet, hepsini eşit miktarda yapın. Bir tarafı dağılıp bir tarafı normal kalmasın. O zaman hoş bir görüntü olmuyor gerçekten. Evet, iki gözüme de şöyle dağıttım. Şöyle gösteriyorum size de. Gerçekten dağılması da çok kolay. Daha sonra şu Flormar'ın yeşil renkli kalemini kullanıyorum. Bunu çok seviyorum çünkü çok böyle canlılık katıyor göze. Bunu ilk başta gözümün şurasına sürüyorum. İç kısmına. Bunun rengi çok parlak olduğu için böyle direkt gözleri ön plana çıkarıyor. Daha sonra alt kısmına sürüyorum. Şöyle görebiliyorsunuzdur kalemi. Evet, iki kısma da sürdüm. Ama böyle hani çok şey olmasını istiyorum. Kalemin daha çok göze çarpmasını istiyorum. Şu anda görebiliyorsunuzdur. Gerçekten bu Flormar'ın göz kalemlerini çok beğeniyorum. Çünkü akıp gitmiyorlar. Siyah kalemlerini de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hani diğer siyah kalemler gibi akıp gitmiyor gerçekten. Evet, şu anda göz altlarıma da sürdüm. Gördüğünüz üzere. Çok abartı değil ama hani dikkat çekici bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Rimel uygulamama geçeceğim. Rimel de yine Maybelline New York Rocket Volume. Bu rimeli gerçekten çok seviyorum. Ucu da şöyle size göstereyim. Bunu gözlerime uyguluyorum. Diğer gözüme geçtim. Evet, rimeli gözümün içine soktum. Gerçekten. Ama neyse ki hemen temizlendi. Üst kirpiklerime sürdükten sonra sıra altlara geldi. Tabii ki de alt kirpikleri sürmeden geçmiyoruz. Çünkü gözün daha büyük gözükmesini sağlıyor.
Alt kirpiklere de uyguluyoruz. Alt kirpiklerim de bitmiş durumda. Şöyle gösteriyorum size kirpiklerimi. Daha sonra allık uygulayacağım. Allık uygulamadım. Allığım da yine Flormar'ın 185 numara allığı. Böyle hafif şeftali tonu ama parlak değil. Çünkü parlakları gerçekten sevmiyorum. Ve bunun fırçasıyla uygulaması gerçekten çok kolay. Şöyle alıyorum ve bu şekilde yapıp yayıyorum. Sıra geliyor tabii ki en önemli şey dudaklara. Gece makyajı olduğunu söylemiştim. Bu yüzden dudaklarımın biraz göze öne çarpmasını istiyorum. Bu yüzden kırmızı bir renk kullanacağım. Bu da yine Cecile'in 15 numara ruju. Evet, bunu sürüyorum. Evet, ruju sürdükten sonra tabii ki de ruju düzelteceğim. Bunu bir fırça yardımıyla yapacağım. Evet. Rujumun kenarını düzelttikten sonra makyajımı tamamlamış bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Size bir gece makyajı yapmak istedim ama hani gündüz de tabii ki de bu makyajı kullanabilirsiniz. Çünkü çok abartı bir makyaj değil. Ben genel olarak çok abartı makyajları sevmediğim için böyle tercih ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.